Zararlı alışkanlıkların esiri olmayalım. Zararlı alışkanlıklar nelerdir? Dinimiz bunlara nasıl bakıyor? Bizler bu konularda neler yapmalıyız? Hep beraber inşallah bunu birlikte idrak etmeye çalışalım. Muhterem Müslümanlar, yüce dinimiz İslam, din, can, akıl, nesil, mal emniyetini muhafaza etmemizi emretmiştir. Dinimizle bağdaşmayan, fıtratımızı bozan, bedenimize ve ruhumuza zarar veren, neslimizi ifsat eden her türlü zararlı alışkanlığı ise dinimiz yasaklamıştır. Aziz müminler, nedir bu zararlı alışkanlıklar? İnsanı uyuşturan ve aklı işlevsiz hale getiren alışkanlıkların başında alkollü içecekler gelmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde sarhoş eden her şey içkidir ve her türlü içki haramdır buyurmaktadır. İçki bütün kötülüklerin anasıdır. İçki sebebiyle nice yuvalar dağılmaktadır. Yaralanmalı veya ölümcül nice trafik kazaları yaşanmakta, nice hayatlar ve umutlar son bulmaktadır. Bunun içindir ki alkollü içeceklerin üretilmesi, içilmesi, alınması ve satılması dinimizce haram kılınmıştır. Kıymetli Müslümanlar, insanlığı felakete sürükleyen zararlı alışkanlıklardan birisi de kumardır. Kumar nedir? Kumar, kolay yoldan para elde etme aracı olarak görülen kumar, haksız bir kazançtır. Pençesine düşürdüğü kimseyi yalnızlığa, çaresizliğe, birçok bela ve musibete sürüklemektedir. İslam'a göre şans oyunları ve kumarın her türlüsünü oynamak ve oynatmak haramdır. Yüce Rabbimiz alkol ve kumardan uzak durmamızı şöyle emretmektedir. Niçin? Şeytan içki ve kumar yoluyla aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan ve namaz kılmaktan alıkoymak ister. Artık vazgeçtiniz değil mi? Değerli müminler, zararlı alışkanlıklar içki, kumar dedik. Üçüncüsü uyuşturucu madde bağımlılığı.
Yarınlarımızın umudu, gençlerimiz arasında yaygınlaşan başka bir tehlike ise uyuşturucu ve madde bağımlılığıdır. Nasıl başlar? Şöyle, anne baba sevgisinden, aile şefkatinden uzak kalan gençlerimiz, özenti, arkadaş çevresi veya merak sebebiyle çeşitli uyuşturucu türlerine müptela olmaktadır. Bir defa kullanmakla bir şey olmaz diyerek kandırılan gençlerimiz uyuşturucu bataklığına çekilmektedir. Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimede وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ اِلَى التَّهْلُكَةِ، kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın buyurmaktadır. Öyleyse ne yapalım? Öyleyse aile, okul, cami, kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşları olarak el ele verelim. Alkollü içecekler, uyuşturucu ve benzeri insan sağlığına, akla ve iradeye zarar veren her türlü bağımlılıkla mücadele edelim. Edelim ki gençlerimiz ve çocuklarımız kötülerin ağına düşmesinler, kötülüğün girdabına sürüklenmesinler. Allah neslimizi muhafaza eylesin. Aziz Müslümanlar, peki zararlı alışkanlıklar içki, kumar, madde bağımlılığı, uyuşturucu dedik. Dördüncüsü internet, sosyal medya bağımlılığı. İnternet ve sosyal medya gibi sanal ortamlarda ölçüsüz ve sorumsuzca kullanıldığında zararlı bir alışkanlığa dönüşmektedir. Son dönemde hızla yaygınlaşan dijital bağımlılık kişiyi gerçek hayattan koparmakta, sevdiklerini ihmal etmesine, ömür sermayesini boşa harcamasına sebep olmaktadır. Bazı mecralarda kişi ve aile mahremiyeti hiçe sayılmakta, yalan, iftira ve asılsız haberlerle kul hakkı ihlal edilmekte, insan onuru ayaklar altına almaktadır. O kadar bağımlı hale geldik ki mesela bazen şimdi bile cemaatimizde biz burada hutbe okurken belki de şu anda sosyal medya kullanan cemaatimizin olduğu zaman zaman bize kadar ulaşıyor. Biz de tekrar uyarıyoruz. Özellikle cuma günü konuşulmaz, hutbe esnasında konuşana sus bile denmez, telefon hiç kullanılmaz. Kıymetli müminler, alkol ve bağımlılık yapan bütün zararlı alışkanlıklar modern çağın insana kurduğu ölüm tuzaklarıdır. Aklın selameti, neslin muhafazası zararlı alışkanlıklardan uzak kalmakla mümkündür. Fıtrata aykırı bu alışkanlıklar insana ve topluma asla huzur vermez. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şu uyarısını aklımızdan çıkarmamaktır.
İki nimet vardır ki insanların çoğu onları değerlendirme hususunda aldanmıştır. Ne bunlar? Bunlar sağlık ve boş vakit. Mevlam bunları iyi değerlendirmeyi nasip eylesin. Muhterem Müslümanlar, Ramazan-ı Şerif'e yaklaşmışken yaklaşık 9-10 gibi bir süre var. Mevlam kavuşmayı nasip eylesin. Bu mübarek günlerde Rabbimizin katında müstecap olur ümidiyle Gazze, Doğu Türkistan ve dünyadaki tüm mazlumlar için Cuma namazının farzı mütakip. Yani şimdi bir hutbeden sonra beraber Cuma namazı farzı kılacağız ya, yerimizden kalkmadan Cuma farzını mütakip dua edeceğiz. Cenab-ı Hak tüm şehitlerimize rahmet, gazilerimize sağlıklı ömürler nasip eylesin.